Herkese yeni bir Roblox Studio dersleri videosundan selam millet. Gençler, bugün sizlere Roblox Studio'da nasıl bir obby oyunu yapılır size bugün onu göstereceğim. Obby oyunu deyince akla ilk başta ne gelir gençler? Hemen şura, e, Roblox aratma kısmına bir obby yazdığımız zaman karşımıza böyle bir sürü obby parkur oyunu çıkıyor. E, bunlar gibi oyun nasıl yapabilirsiniz size bugün onu göstereceğim. Hemen videomuza geçelim gençler. E, şimdi arkadaşlar ben önceden Blender'dan e, modelini hazırlayıp böyle sizin karşınıza daha güzel duracak bir şekilde her şeyini ayarlayıp getirdim. Koydum. Etrafı hazırladım. Yeri hazırladım. Geldim. Şimdi e, bu, bu arada bu blokları siz de aynı şekilde benim yaptığım gibi Blender'da yapmak zorunda değilsiniz. Bir part koyup bu partı büyütüp bu şekilde koyabilirsiniz. Basma basamak olarak. Bunun da içinden geçilecek. İçinden geçilecek olmak, olması için onu nasıl yapabilirsiniz? Bir cylinder koyup bunu inceltip bunu büyütüp içine bir tane delik açıp şu şekilde içine bir tane delik açıp bunu da bu şekilde ayarlayabilirsiniz. İçinden geçilmesi için sadece veya etrafından şöyle dolanıp geçmesi için de yapabilirim. Bunu da bu şekilde yapabilirsiniz. Ee, bu yandaki partı sorarsanız bu part ise bizim deyince öleceğimiz part olacak. Yani tuzaklı blok. Tuzaklı olacak. Aynı bu şekilde neon yaptığımız zaman her şeyi aynı kıvamında tutturabilirsiniz. Bunun rengi <laughs> değişmiyor onion yaptığımız için. Rengini koyup öyle onion yapmamız lazım. İçindekini de yapmadığım için olmadı. Neyse, ben bunları zaten şimdi kullanmayacağım. Ee, öncelikle bu obby yapma oyunu üç bölüm olacak. üç bölüm beşer dakika beşer dakika. Hemen başlayalım o zaman. Zaten şu alt taraftaki yanıcı blok oraya düştükleri zaman otomatik olarak ölecekler. Ee, buradan buraya, buradan da buradan da buraya gidecekler. Aynı şekilde bir sağa bir de sola ayrılan yol olacak. Şimdi bu videoda ortaya doğru giden yolu yapacağız. Şimdi bir karakter koyalım. Bakalım mesafesi vesaire her şey nereye kadar takamül ediyor. Ona bir bakalım. Evet, bayağı büyükmüş bildiğin. Bunu o zaman her şeyini biraz küçültüyoruz. Biraz aşağıya, harika. Şimdi seni silelim. Bir tane daha avatar koyalım. Çok küçültmedim tabii ama haritayı. Ne fazla bir fark olacağını sanmıyorum. Tamam, güzel. İş görür. Bunları küçülteceğim. Birazcık daha küçük olsun onlar. O kadar büyük olmasına gerek yok. Ne kadar? Evet, gayet güzel. O zaman şimdi hemen parkuru yapmaya başlayalım. İlk başta direkt şu mesafeye getireceğim. Tam ortanın olmasını istiyorum. Çok güzel. Hemen şuraya gelsin bir tane. Sonra C T R L D yapıp yine artırıyorum. Bu kısmı iki nokta beşlik yapacağım. Şu şekilde. Buradan buraya zıplayabilir mi? Bence gayet zıplanılır.
Hmm, oraya kadar çok yükselmiyor. Burayı beş yapalım. Bir blok şöyle. Bir blok da şöyle. Buradan buraya çok rahat zıplar diye düşünüyorum. Zorlanır ama zıplar. Evet. Zorlanır ama zıplar. Her türlü zıplar yani. Sonra bu tarafa yapıyorum aynı şeyi. Çok mu açık oldu arası? Şu şekilde. Hafif hafif de yükseldin ha. Yükselsin hatta. iki nokta beş ile. Şu şekilde. Evet. Bunu bir tane şaşırtmak için buraya bir yere blok atacağım. Şaşırtma bloku. Hatta bu aralara yapacağım onu. Bu aralara değdiği zaman ölecek otomatik. Karakter. Şu araya da atacağım. Mesela diyelim şuraya mı bastı? Otomatik direkt tak diye ölecek abi. Buradakini de oraya doğru biraz yakın yapalım. Çok güzel. Oraya yapmayalım. Oraya gerek yok. Şimdilik güzel. Sonra, e, bir etrafına geçmek için blok yapacağım. Hatta bunun etrafından bir tane geçsin. Sen kal orada. Sen gel buraya. Kaçlık olsun? on beş. Yok. Çok oldu. beş. Evet. Şöyle bir yaparsak gayet iyi. Aynen öyle. Zıplaması da basit. Hatta bunu neon yapalım ya. Bunu bayağı parlak neon yapalım. Birazcık da zorlu olsun. Oradan oraya. Harika. Sonra buranın devamında buranın devamında incelteceğim bunu. Çok inceltti. Biraz büyüt, evet. Bu şekilde yapacağım. Buraları da. Buraya kadar. Buradan buraya. Buradan buraya. Böyle çıksın. Şöyle olsun. Bu da şöyle gelip şöyle yok. Şöyle olsun. Harika.
Bu da böyle. Sonra bunun arasına atlasın istiyorum ben. Bunların bu ikisinin arasına atlasın. Ve bu da parlak olsun. Neon. Bunun arasına atlasın. Sonra devamını part ile getirsin. Buradan buraya, buradan buraya. Hmm, burayı nasıl yapalım? Buraya düzlük çıkartalım. Yamuk gelsin. Normal blokla devam. Şöyle. Evet. Bitişe ulaştık. Bitişe ulaştık. Evet. Görmüş olduğunuz gibi bu şekilde istediğiniz bir parkuru yapabilirsiniz. Gerçekten basit. Yapımını zaten gösteriyorum. İstediğiniz gibi kendi hayalinizdeki oyunu bu şekilde yapabilirsiniz. Obby oyununu. Kazancı da çok güzel. Robux'unu da güzel kazanabilirsiniz. Eğer ki oyunu açıp Game Pass vesaire falan filan eklersiniz tabii ki. Evet, bu videomuz bu kadardı gençler. Hemen oyunun bir sonraki bölümünde görüşmek üzere. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.